Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle küçücük banyomda e, derz aralarım morarmaya başladı. Ben silikon derz sıkmıştım derz aralarıma. Silikon derz sıkınca bakın sonradan böyle morardı. Daha mordu. Ben açtım rengini size göstermek için, çekim yapmak için. Hem kullandığım maddenin ne kadar açtığını göstermek için hem de ne kadar etkili olduğunu ben de öğrenmek için bir çekim yapmak için göstereceğim size. Ee, şimdi bu derz aralarım silikon derz sürdüm ben. Silikon derz sürünce derz araları bu şekilde küf oldu altları. Bu silikon derzlerde genelde böyle oluyor. Ee, bunu da gidermek için aklıma bir fikir geldi. Ee, yoğun kıvamlı çamaşır suyunu sürdüm. Üzerine beklettim. Ondan sonra çıktığını gördüm. Sizlerle de paylaşmak için bu videoyu hazırladım. Sizin gözünüzün önünde de gene süreceğim. Çamaşır suyu, e, yoğun kıvamlı çamaşır suyumu. Bakın ben de şimdi bu var elimde. Bir de ace var. Ace'yi de bakalım. Bir de ace var. Ee, şimdi ben ikisini de kullanabilirsiniz. İkisi de güzel. İkisinin de e, derzlerin arasını açmasını beğendim. Ama ben normalde e, bu banyomda fayanslarımın arası böyle hani rutubetten, nemden küfleniyor ya. Oraya çamaşır suyunu, su acı olan çamaşır suyunu, yoğun kıvamda olmayanı fısfıs şişeye koyuyorum. Onunla sıkıyorum. Bakın derzlerimin arası bembeyaz. Çok güzel temizlik yapıyor. Bu aşağılara da sadece yer yerdeki fayans aralarıma silikon derz sürdüm. Onunla tahmin ettim altının moraracağını. Gene de morardı. Ama e, şimdi onu kaldıramayız. Kalkması da sıkıntı olur. Kalkamayacağı için e, ben onun altındaki küfleri çıkarmak için bu aceyi uygulamak istiyorum. Aceyi süreceğim. Ondan sonra bekleteceğim. Yani size şey diyeyim. Bir saat, iki saat beklesin. Kesinlikle hemen yıkamayacağım. Sürdükten sonra bekleyecek. Şimdi ben e, bu küflü olan yerlere fırça yardımıyla çamaşır suyumu sürmek istiyorum. Ki size de sonucu yine göstereceğim. Bu şekilde.
Çünkü başka türlü çıkacağını zannetmiyorum. Çıkmazsa bunu kaldırmam gerekiyor. Çünkü çok çirkin bir görüntü oluyor. E ben de böyle sevmem. İlla ki derz aralarımın temiz olması lazım. Birisi girse eline yüzünü yıkamaya ya da banyoda duş almaya misafirim olsa hoş bir görüntü değil. Bu şekilde. Şimdi ben her yerine sıktım. Onların nasıl beyazladığını, nasıl açıldığını da size göstereceğim. Şimdi hafiften de fırçalamak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ben fırçayla iyice mayıştırayım ki onu çıkması da kolay olsun. Ama gerçekten e, güzel bir ürün, güzel bir fikir. Yapmanızı isterim. Yaparken bile açıldığını fark ediyorum ben. Siz de fark edeceksiniz. Şöyle. Burasına da çamaşır suyunu bu şekilde süreceğim. Kalsın. Evet arkadaşlar. Yoğun kıvamlı bu kısımlara bakın nasıl siyahtı. Yaparken açıldı. Sizin de bu şekilde açılır eğer ki böyle derz aralarınızda morarma varsa. Çok kolay. Bakın. Hele ki süzgecimin olduğu yer inanın ki simsiyahtı dün akşam. Size göstermek için, denemek için döktüm. Yoğun kıvamlı çamaşır suyunu Viking'den döktüm. Acı dökmedim. Onun çıkardığını görünce dedim ben bunun devamını yapayım. Sizlere de bilgi vermek için. Bakın banyom şu anda çamaşır suyuyla hem dezenfekte oluyor hem de beyazlıyor. İnşallah size bir saat sonra sonucu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, derzlerimi yaptım bakın. Şöyle bakın. En çok da duşluğumun altındaki şu e, şuralar çok siyahtı. Bakın oralar açıldı. Gördünüz mü? Duşluğumun altını da temizledim. Bakın.
Çok temiz oldu. Derzlerimdeki morarmalar gitti. Hiç olmazsa temiz bir görünüm olmuş oldu. Benim içim daha rahat edecek şu anda. Size dediğim gibi derzinizin arasında silikon dersi, normal derse de e, yoğun kıvamlı çamaşır suyunu sürün, bırakın, nasıl temizlediğini göreceksiniz. Bakın benim temizliğim bu şekilde içim açılarak duracak, tertemiz oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni izlemeyi, takip etmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.